Günaydın. Herkese merhabalar. Güler yüzlü kızımla bir video açalım dedik. Sabah sabah nasıl gülüyor, nasıl? Bir tane sevdiği çizgi film karakteri var. Onu böyle görünce nasıl gülüyor, nasıl gülüyor.
İzliyor resmen ya.
Evet, benim de sesim gitti arkadaşlar artık. Niye böyle hasta mı olacağım bilmiyor.
Anne, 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 anne.
Ay nasıl sarılıyor babaannesine.
Bakın, bakın, bakın nasıl sarılıyor bu.
<laughs> Bugün işlerimize perdelerimizi yıkatarak başlıyoruz. Çünkü bugün 3. gün değil mi burada aşkım? 3 gündür evimizde perde yok. Artık yıkatmamız gerekiyordu. Valla iş telaşlarından hep kaldı. Bugün gelecekler işte, yıkatacağım onları. Çünkü buradaki balkonum küçük olduğu için bayağı zorlanırdım yıkamakta. Hem de daha tertemiz olur. Perde yıkamacıların yıkadığı gibi olmazdı benim yıkadığım. Hem de misler gibi kokar yeni evimizde. Şimdi sizlere göstereyim perdeleri. Bayağı da bir var. 10 tane stor perdemiz var arkadaşlar. Onlar da böyle balkonda beni bekliyorlar. Bakın burada. Şurada da var. Galiba bir tane de arkada var. Bunların hepsi bugün yıkanacak. Ben de yatak odasındaki gardırobu ve giyinme odasındaki gardırobu bugün halletmeye çalışacağım. Artık bu evin temizlenmesi gerekiyor. Balkonumuzda hiçbir eşyamız kalmadı. Buraları da düzenleyeceğiz. Al aşkım, sen kapı önüne bırakalım çünkü birazdan gelecekler almak için. Yatak odasına geldim şimdi. Buraları düzenleyeceğim arkadaşlar. Baksanıza bir sürü kıyafetler var. Daha giyinme odasında beni bekleyen kıyafetlerimiz de var. Burada şifon yerimi düzenledim ama burayı düzenlemeye başlamadan önce de stor perdelerimi yıkatayım istiyorum. Onlar da çünkü çok fazla kirlendiler. Ve yıkama deyince aklınıza ne geliyor? Tabii ki Yıkafoni. Şimdi yine ben Yıkafoni uygulamasını kullanacağım ve kanalımda daha önce de sizlere bahsetmiştim. Aşırı memnunum arkadaşlar. O yüzden sizler de güvenle oradan sipariş verebilirsiniz. Uygulamayı telefonuma indirdim. Ücretsiz bir şekilde telefonunuza indirebiliyorsunuz. Aşağıya da linklerini bırakacağım. Buradan ürün türümü seçiyorum. Bir sürü ürün çeşitleri de var. İnceleyebilirsiniz indirdikten sonra. Stor perdeyi seçtim. İlimiz İzmir. Burada bir sürü yıkama firmaları karşıma çıkıyor. Bu uygulamayı kullanırken de en sevdiğim özelliklerinden biri firmaların ücretlerini görüyor olabilmem. Çünkü burada yüksek fiyatlılar da var, bütçenize göre uygun fiyatlılar da var. Şimdi ben en uygununu seçeceğim. 15 liraya, 20 liraya bile varmış. Aa, 7,5 liraya buldum. Özge halı koltuk yıkama diyor. Hemen sipariş vere tıklıyorum. İşte bu kadar. Eğer bu şekilde sipariş vermek istemiyorsanız müşteri hizmetlerinden de siparişlerinizi verebilirsiniz. Yorumlar kısmına da tüm detayları bırakıyorum arkadaşlar.
Vantilatörle burada çalışıyorum. Buraya klima taktıracaktık. Hemen yatak odasının kapısının üzerine takılıyordu arkadaşlar. Şu iç kısımda kalıyor. Evimizdeki klimamızı söktürdük ama buradaki tesisata uyumlu olmadığı için kayınvalidemin ışıklığına, yani bodrumuna götürdük klimamızı.
Evet. Buraya sade LC oluyormuş değil mi klima? Ona göre ayarlıymış.
Başka mı? Bizimki iç üniteymiş galiba. Bizim eski klima dış ünite olanları gerekiyormuş burası için. Artık burada vantilatörle idare ediyoruz. Bir salonumuzda klimamız var. Olay da iyiydi. İki tane klima iyiydi. <laughs> Olsun artık.
Serin serin değil mi?
Aynen.
Su.
Günlük olarak giydiğim tişörtleri annem bunun içerisine alıyor.
Heh.
Diğer evde de böyleydi.
Günlük penyeni.
Aynen. Günlük penyelerim var. Bu gömlek de ütülenecek aşkım. Bunu da kenara alayım.
Ütülenecekleri bir yere koy.
Yatak odamız bitmek üzere. Çok şükür ya. Burayı da silip süpüreceğim. Kapısını kapatacağım.
Evet, bitti sayılır.
Sonra giyinme odasına geldik mi? Tamamdır. Salon kalıyor, balkonlar kalıyor. Detaylı bir temizlik yaptık mı? Çok şükür tamamen yerleşmiş olacağız. Bugün 3. gün, hala daha bitmedi. 3 gündür devam ediyoruz. Şimdi merak eden arkadaşlarım da vardır. Kaç günde yerleştiniz diyeceksiniz. Daha devam yani yerleşmeye.
Bakın kimi getirdim size.
Göbeğe de bak. Göbeğe mama mı yedin sen?
Evet.
Çok mama yedik. Hadi kızım dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Anne.
Evin neşesi bu ya.
Bak bak bak. Bak. Uslu kızım benim hiç eziyet etmiyor bize ama.
Ben gidiyorum bir orada Mira'ya bakıyorum. Bir geliyorum annemleri çekiyorum.
Anne.
<laughs> Şimdi senle biz gidiyoruz aşkım.
Hepimiz değiş tokuş.
Nereye?
Lamba alacağız salon için.
Tamam.
Ondan sonra bir salıncağımız var ya bizim salonda. Onun için dübel alacağız.
Televizyon için.
Televizyon için anten alacağız.
Kaç gündür televizyon açamıyoruz.
Anten dediğim anten kablosu böyle.
Hı.
Yani televizyona giriş anten kablosu alacağız.
Bağlantı.
Mira da annemle kalacak.
Evet. Miralinda daha havuza giremedi. 3 gündür buradayız.
Evet ya.
Evet, havuza giremedik daha. Siftah yapamadık ya.
Yok. Yatak odasını da bitirdikten sonra evimizin eksikleri biter mi? Bitmez. Salon için 2 tane Lamba aldık. Bakın bu tavan lambalarından aldım. Bizim çalışma alanımızın hemen üzerindeki lamba da bunlardandı. Çok memnunduk. O yüzden sarkıt lamba istemediğim için yine böyle aldım. O kadar güzel ışık veriyor ki. Yarın da elektrikçimizi çağıracağız. Bugün dedim evdeki işlerimi hafifleteyim de en son elektrik işleri kalsın dedim. Havlulukları asacak, cibinlik, salıncak. Salıncak için de dübel aldım. Bunlar özel oluyor arkadaşlar. Hani 100-150 kiloya kadar kaldırabilmesi için bu çelik dübellerden almanız gerekiyor. Bakın böyle. O yüzden bunlardan aldık. Çünkü eskisi tavanda kaldı. Biz de yenisini çok aradık. Zar zor bulduk. Salonda tam olarak daha düzenlenmedi. Oralara en son geleyim diyorum. Hani tam yerleşemedik yani salona. Yatak odası, çocuk odası çok içime sindi. Bakalım salonu nasıl düzenleyeceğiz. Şimdi ben yan tarafa geçeyim, yani giyinme odasına devam edeyim. Ondan sonra balkonları yıkamaya geçer. En son olarak da salona geliriz. Salonu temizlerken de perdelerimiz de gelir, onları da takarız. Bakalım nasıl olacak onlar da. Hadi bakalım, ben işlerime devam ediyorum. Giyinme odasına başlamadan önce balkonları temizleyeyim dedim. Çünkü balkonlar berbat. Taşındığımız zaman bütün kolileri, bütün eşyaları buraya yığdığımız için çok kirlenmiş. Hani balkondaki toz da içeriye girmesin istedim. Çünkü yavaş yavaş toparlanmaya başladığımız için burası da temiz olsun dedim. En azından balkonumuzu yerleştirelim, çiçekliğimizi buraya alalım. Kaktüslerimizi de dizeleceğim buraya. Susamışlar onlar da. Hemen sularını da veririm. Burada iki tane masam var benim. Yuvarlak masa var. Bir de kare bir masam var. İki masayı da kullansam mı diyorum. Bunu mutfağın önüne alırım şuraya. Bu da bu köşede durur. İki alanı da kullanmış oluruz diye düşündüm. İlk önce bunları bir güzel cifleyeyim, temizleyeyim. Çünkü cifle bembeyaz oluyor. Size de tavsiye ederim, mobilyalarınızı cifle temizleyin.
Tuğba çok güzel olmuş.
Beğendin mi? <laughs>
Vallahi neydi onlar hepsi yerde.
Evet.
Ben de düşünüyordum nereye koyacaksın onları diye ama gerçekten güzel olmuş.
Bu köşe tam kaktüslerim için yapılmış sanki.
Vallahi Tuğba zevkine hayranım.
Vallahi ama.
Vallahi çok güzel. Düzenlerin böyle tertiplerine hayranım. Temizliğine.
Allah razı olsun.
Güzel yani. Herkes temizlik yapar ama herkes düzenli değildir. Tuğba gerçekten çok tertipli.
Nasıl olmuş kaktüslerimiz? He? Önüne mi geçtim, göremiyor musun? Bana nasıl kızıyor önüne geçtim diye. İzleyecekmiş, kaktüslere bakacakmış. Şükür de annem ya. Sonunda gün ışığı görebildim de. Çocuk 3 gündür salonda duruyor. Biz işten güçten söylemiş olduğum gibi Miralinda ile annem ilgileniyor. Balkondayken dedim biraz hava alsın bari. Buraya geldi şimdi her yere bakıyor. Ah, sev bakalım.
<laughs> Korkuyor mu? <laughs>
Hem istiyor. Hem sev. Al.
Yüzünü göster Tuğba, yüzünü.
Al annem, al annem.
Öp öp onu öp.
Ay, öp.
Gösterme kızıştırıyor.
Al. Sev. <laughs>
Ay.
Anneciğim ver ver diye ağlıyordum, bağırıyordun. Uzaklaştırınca da onlar istiyor. Bak, bak. Ha, tamam.
Bak getir diyor. Getirince de
Ellemiyor.
Cici, cici.
Cici annem. <laughs> Ha, sevdi. Tamam.
ne yapıyorsunuz bakalım?
Aşağıya indik. Hep evdeydik ki evin içinde vloglar devam ediyor. Taşınma telaşları. Biraz Miralinda'yı dışarı indirdim. Bisikletini indirdim.
Mira bak burada ne var? Bak bak burada ne var? Mira bak.
Havuz. Havuz var bak. Yarın girebiliriz inşallah Mira. Bisikletini de indirdik Miralinda'nın. Birazcık salıncakta sallandırayım onu dedim.
Ne oldu?
Sen bize şirinlik mi yapıyorsun?
Uykusu geldi, uykusu. Hadi artık uyuma vakti.
İyi gezdin ama Mira. Hadi bay bay yap. Aynaları çok seviyor. Bisikletimizi bırakmaya indik şimdi aşağı garaj kısmına. Miralinda'nın da burada bir alanı var.
<laughs> Mira'nın arabası var burada.
Evet.
Var. Nerede?
Tam karşıda. Ayakları yakında pedala değecek aşkım.
Tamam. Fark ettik Mira.
Park ettik. Yenikilerimi düzenledik arkadaşlar. Buradaki ürünlerin hepsi aksesuarlarım. Evimize tamamen yerleştirdikten sonra zaten bunların da yerleri belli olacak. Yani şu alan buradan yok olacak. Elektrik süpürgemi koyabileceğim, villadamı buraya alabileceğim. Burası gerçekten benim için çok güzel oldu. Artık yerleştirmelerim bitti. Yarın full temizlik yapacağız ve perdelerimizi de takacağız. Annem de yemeğimizi yapmış. Lambamız da yok anne, artık idare edelim.
Evet.
Dur şuradan açalım. Vay. Eline koluna sağlık.
Kuru fasulye hazırladım.
Çok güzel görünüyor. Şimdi biz bunu afiyetle yiyelim. Yarın da temizlik için hazırlıklı olun arkadaşlar. Evi misler gibi yapacağım. Giyinme odasında ufak tefek böyle bir şeyler kaldı. Göstereyim. Bunlar. Şimdi bunları da derleyip toplayacağım. Sonrasında da yarın full ama full çok güzel bir temizlik yapacağız sizinle beraber. İkinci günden tekrardan merhaba, günaydın. Gözlerimden de anladığınız üzere gece çok güzel uyudum arkadaşlar. Yani 3 gündür gece gündüz evde iş yaptığım için akşamları çok güzel uyuyabiliyorum. Tabii biraz ayak ağrılarım olmuyor değil, oluyor. Geç uykuya dalabilsem de çok güzel uyuyabiliyorum. Şimdi ustamız geldi, avizelerimizi takacak. Ben de burada malzemelerimizi şimdi ona götüreceğim. Lambalarımız takılacak, duvarlara raflarımız monte edilecek. Tamamen artık yerleşmeye bugün başlıyoruz yani. Bir de temizlik yaptım mı tamamdır. Her şey çok güzel olacak inşallah. Bunlar da salona gelecek arkadaşlar. Bakalım mutfak avizemiz nasıl olacak. Üçlü ve biraz uzun olduğu için gidiş gelişlerde umarım kafamızı çarpmayız. Mutfak avizesi takıldı. Yatak odası ve Luna'nın odasına takılacak avizeyi de göstereyim size. Ay burası da bayağı bir dağıldı. Buraları da halledeceğim inşallah bugün. Bu yatak odası avizemiz. Bu da Luna'nın odasına. İkisi aynı renk arkadaşlar. Çok güzel olacaklar buraya. Böyle de ilk defa böyle bu renk kablo görüyorum pirinç renginde. Bunlar da buraya gelecek. Bugün yine yapılacak bir sürü iş var. Ustamız hepsini halledecek bakalım. Bütün raflarımız da takılacak. Yani şuradaki yayıntılar buradan kalkmış olacak en azından. Havluluklarımız, tuvalet kağıtlarımız da takılacak.
Ustamız gitti arkadaşlar. Ustalık bütün işlerimizi bitirdik Miralinda. Kitaplarını bile taktık bak. Güzel olmuş mu? Gel, de, gel diyor, de. De. Ay neymiş onlar? Mama. Sana mama da yapalım. Baba diyor ya. Hep baba diyor bu kız. Bu arada arkadaşlar ben de eve bir güzel elektrik süpürgesi tuttum. Her yer o kadar mahvolmuştu ki duvardan dökülen pislikler her yer her yerdeydi. O yüzden dedim bir süpürge tutayım, temizleyeyim. Şimdi villada yapmaya başlayacağım. Baba. Şimdi evimizde neler yapıldı onları göstereyim sizlere. Bir de koltuk kılıflarımı da makineye attım. Onlar da kurudular. Beraber yerleştiririz. Perdelerimiz de gelecek birazdan. Onları da taktık mı tamamdır artık Miralinda, yerleşmemiz bitiyor. He, kızdın mı bana? Hadi gel gidelim, neler yapmışız. Bak cibinliğini, avizeni gösterelim. Buranın tavanı bayağı yüksek bizim diğer eve göre. O yüzden cibinliğimiz kısa geldi. Cibinliğimiz kısa geldi ama ben ona ek yapacağım. Biraz daha böyle aşağı doğru gelsin istiyorum. Çünkü çok yukarıda kaldı. Avizemiz de çok güzel oldu. Kitaplarımızı zaten gördünüz. Rafımız da takıldı. Aksesuarları sonrasında yerleştireceğim arkadaşlar. Çünkü çok yoruldum. Gece gündüz demeden hep temizlik düzen işleri yaptım. Bayağı bir yani yorgunum. Luna'nın odasına gelin. Luna'nın odasındaki avize de çok güzel oldu. Gayet minimal. Hem de pencerelerimize uydu rengi de. Burayı da böyle düzenledim. Bir vida dağıtmam kaldı dediğim gibi. Banyoya havluluk taktık. Şöyle bir havluluk taktık. Bu da güzel oldu gayet. Şampuanlarımızı da taktık. Bütün işlerimiz bitiyor Mira. Yatak odamızın avizesi de çok güzel. Çok beğendim bunları da. Gayet de güzel ışık veriyor. Şimdi başka ne göstereceğim? Televizyon ünitesinin de rafı takıldı. Ondan sonra salıncağımız. Salıncağımız da çok güzel oldu değil mi Mira? Hadi biraz seni sallayayım, gel. Gel, sonra anne işlere başlayacak, tamam mı? Evi tertemiz yapsın.
Rafımızı da diğer evimizde nasıl kullanıyorsak aynen o şekilde buraya da yerleştirdik. Lambalarımızı göstereyim. Bakın. Çok güzel oldu. Beyaz ışık istiyorduk zaten video çektiğimiz için beyaz ışıkta daha güzel çekimler oluyor. O yüzden lambalar da içimize sindi. Yavaş yavaş artık finale yaklaşıyoruz. Duvar aksesuarlarımız kaldı. Ev turunda artık onları da görürsünüz arkadaşlar. Bilmiyorum ne zaman gelir ev turu da. Mutfağı göstermeyi unuttum. Gelin bir de oraya bakalım. Orada da beyaz ışık kullandık. Mutfak avizemiz de çok güzel oldu. Birazcık şurası aşağıya geliyordu. Geçişlerde kafamıza çarpıyordu. Onu da kısalttık. Aslında ben tereddüt etmiştim. Acaba buraya yakışır mı diye düşünmüştüm ama mutfağı çok güzel oldu. Bu arada mutfak dolap düzenimi de merak ediyorsunuz. Çünkü biz mutfağımıza sığamadık. O yüzden onu ayrı bir videoda göstermek istiyorum sizlere. Böyle tüm düzenimi de çekerim, hem görmüş olursunuz. Şimdi temizliğe başlayacağım. Artık bugün bitsin istiyorum gerçekten, yani bayağı bir yordu. Evden dışarıya çıkmıyoruz hiç. En azından temizliğimizi bitirirsek belki havuza ineriz Mira. Seninle oyunlar oynayabiliriz rahat rahat, olur değil mi? Perdelerimiz geldi arkadaşlar. Bakalım evimize uyumlu olacaklar mı? Bu arada bunları biliyorsunuz Yıkafoni'den yıkattırmıştık ve çok memnun kaldım. Hemen böyle poşetinden çıkarttım. Baktım bembeyaz olmuşlar. Acayip çok kirlenmişlerdi. Böyle rengi değişmişti. Ama yıkanınca tertemiz geldiler. Yıkafoni zaten beni hiçbir zaman pişman etmedi. Perdede, halı yıkamada bir numara benim için. Çünkü ben hep böyle halılarımı, perdelerimi orada yıkatıyorum.
Evet, şimdi bunları sereceğiz. Bu arada annem de evine gitti. Sağ olsun bu taşınma sürecimizde bize çok yardımcı oldu. Miralinda'ya bakması bile benim için yeterliydi. O yüzden annem Miralinda ile ilgilenirken ben de bu taşınma sürecimizde evimizi yerleştirdim, temizliğimizi yaptım. O yüzden de aslında birazcık uzun sürdü. Caner de arada yardım etti ama hani tek başıma olduğum için birazcık bayağı zorlandım. Ama Miralinda'ya baktı ya annem, sağ olsun, vallahi var olsun. Yoksa yapamazdım. Bir 15 günümü alırdı yerleşmem. Şimdi perdelerimizi takalım. Caner'den yardım isteyelim. Bakalım hangi perde nereye gelecek. 1, 2, 3 diyoruz ve perdemiz takılmış oluyor.
Nasıl olacak o?
İzle de gör. Yeni perdelerimiz takıldı. Aslında yeni de değil. Bunlar bizim eski evimizin perdeleri ve buraya da uydular. Şuradaki cama perde takmayalım diyoruz. Burada herhangi bir bina olmadığı için oturan, o yüzden buraya bir perde takmayalım dedik. En azından böyle ağaçlıkları, yeşillikleri görürüz diye. Ama burası çok güzel oldu. Miralinda'yı da alalım mı yanımıza? Durmuyordu bu kız yerinde, durmuyordu he? Hoppala. <laughs> Hadi bakalım, burada yine bir sürü perdelerimiz var. Mira'nın odasına, Luna'nın odasına, yatak odasına. İki tane perdemiz boşta kalmış oluyor. Perdelerimizi asıyorken mutfak perdesini de yıkayalım dedim arkadaşlar. Burada yıkamak için bırakmıştım. Eğer bu perde buradaki mutfağa uyumsuz olursa zaten boşta kalan iki tane store perdemiz vardı. Onları takarız. Bende çözüm çare tükenmez. Şimdi hemen bunu yıkayalım. Evimizdeki bütün perdelerimizi taktık. Sadece mutfak kaldı. O da yıkanıyor arkadaşlar. Miralinda'nın odasındaki perde böyle oldu. Çok güzel, içimize sindi. Luna'nın odasına bakalım bir de. Gelin. Hepsi vallahi uyudu ya. Çok mutlu oldum gerçekten. Böyle Luna'nın odasındaki yatak odasını da göstereyim. Tadam! Yatak odası perdemiz de böyle oldu arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi yavaş yavaş da ev turu videosuna hazırlanıyoruz arkadaşlar. Ya dekorasyon ürünlerimi takmadım daha, bilmiyorum takar mıyım da buraya. Öyle bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Büyük bir sabırla da taşınma videolarımı izlediniz. Allah razı olsun sizlerden ve sonunda yerleşebildik. Bunun üzerine buz gibi bir su içmeli Miralinda. Yanında da bir Türk kahvesi. Gel gel. Hadi senle veda edelim gel. Bizi buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.